Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Maraşlı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok güzel renkli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar.